Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberler Tarihi Asım Köksal Hoca'nın eserinde okumaya devam ediyoruz. Vahiy tarzlarının diğer kısımlarını okuyoruz. Vahiy tarzlarından ikincisi. Vahiy tarzlarından ikincisi, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'da olduğu gibi vahiy edilecek kelamın melek görünmeksizin Peygamberimizin kalbine ilka buyurulmasıdır. Vahiy tarzlarının ikincisi, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'da olduğu gibi vahiy edilecek kelamın melek görünmeden peygamberin kalbine ilka buyurulmasıdır. Bu ifadeler kaynak olarak Asım Hoca Ahmet bin Hanbel'in Müsnet'inden ikinci cilt, Buhari'nin sahihinde yine birinci cilt, Tirmizi'nin Sünen'de de dördüncü ciltte yer almış. Yine aynı şekilde diğer bir kaynakta Süheyli'nin Ruvudul Unuf adlı eserinin ikinci cilti, İbn Kayyım'ın Zadül Mead'ının birinci cilti, Kurtubi'nin tefsirinin 16. cilti ve İbn Seyd'in Uyunul Eser'in birinci ciltinde, Ebu'l-Fida'nın tefsiri 4. cilt ve Kastalani'nin Mevahib-ü Ledünniye adlı eserinde birinci ciltte, Halebi İnsanul Uyun birinci ciltinde, Zevkani'nin de Mevahib-ü Şerhi birinci ciltinde yer almış. Ayrıca İbn Kayyım'ın Zadül Mead'ında da bu eserler yer almıştır. Evet, bunlar Peygamberimizin kalbine ilka buyurulmasıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'da olduğu gibi vahiy tarzının ikincisi böyledir. Yüce Allah Cebrail Aleyhisselam'da ilahi hitaba muhatap ve ilahi emri tebliğe memur bulunduğu hakkında zaruri bir ilim yarattığı gibi Peygamberimizin kalbinde de sallallahu aleyhi ve sellem zaruri bir ilim yaratırdı da Peygamberimiz kalbine ilka olunan şeyin mücerret bir ilhamdan ibaret bulunmadığını, Cebrail aleyhisselamın Allah'tan getirdiği bir vahiy olduğunu kesin olarak bilirdi. Yine Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın bu ifadesi, vahyin ona gelişi Fahri Razi'nin tefsirinde 28. ciltte ve Mevahib'de, Kastalani'nin Mevahib'inde 1. ciltte, Halabi İnsanul Uyun'un 1. cilti ve Zerkani'nin Mevahib Şerhi'nin 1. ciltinde bu ifadeler bu şekilde yer almıştır. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Hiç şüphesiz, hiç şüphesiz Ruhul Kudüs Cebrail Aleyhisselam kalbime şunu ilka ve vahyetti ki hiçbir nefis ecel dolmadıkça ve rızkını tamam olarak almadıkça ölmez. Öyleyse Allah'tan sakının da onu güzel ve meşru yollardan arayınız. Helal olanı alınız, haram olanı bırakınız. Rızık gecikirse onu Allah'a masiyetle elde etmeye kalkışmayınız. Çünkü Allah katındaki şeye Allah'a itaatten başkası ile nail olunamaz. Hadis-i şerifinde olduğu gibi böyle buyurulmuştur. Bu hadis-i şerifler, Peygamberimizin buyurduğu bu hadis-i şerifler şöyle İbn-i Mace'nin Süneni 2. ciltte, Süheyli'nin yine Ravdul Unuf'unda 2. ciltte, İbn-i Kayyım'ın Zadül Meat'ının 1. ciltinde, İbn-i Seyyid'in Uyunul eserinde 1. ciltte, Kastalani'nin Mevahib'inde 1. ciltte, Halebi'nin İnsanül Uyun'un 1. cilti ve Zerkani'nin Mevahibul Ledünniye şerhinde 1. ciltte yer aldığı gibi bunlar yine Kurtubi'nin tefsirinde 16. ciltte ve değişik eserlerde yer almış. Ayrıca bu hadis İbn-i Mace'de 2. ciltte yer almıştır. Evet, bu konuda ayrıca İbn-i Mace'de yer aldığı gibi çeşitli eserlerde de bu hadis yer almıştır. Evet, bugün de vahyin tarzının ikincisini okuduk. Vahyin tarzının ikincisinde Allah Teala'nın kelamını melek görünmeksizin Peygamberimizin kalbine ilka olmasını okumuş olduk. Böylece.